Herkese merhaba. Hani dolabınızda o çok sevdiğiniz ama nedense hep aynı şekilde giydiğiniz kilit parçalar var ya, işte bugün o tek bir parçayla nasıl bambaşka hikayeler yaratabileceğimizi göreceğiz. Sahip olduklarınızla stilinizi bir üst seviyeye taşımanın sırlarını gelin birlikte çözelim. Hazırsanız başlıyoruz.
Aslında bütün olay bu felsefede gizli. Bu söz, yaratıcı ve sürdürülebilir bir stilin kapısını aralıyor resmen. Mesele sürekli yeni bir şeyler almak değil ki, tam tersi elimizdekilerin o gizli potansiyelini ortaya çıkarmak.
Hadi ilk dönüşümümüze başlayalım. Günlük kullanım için hem zahmetsiz hem de uyumlu bir görünüm yaratıyoruz. Burada anahtar kelimelerimiz ne? Tabii ki konfor ve doğallık. Günlük şıklığın formülü aslında ne kadar basit, değil mi? Yani bu adımlar rahatlıktan ödün vermeden de ne kadar stil sahibi olunabileceğinin en güzel kanıtı. Özellikle keten gibi doğal kumaşlar ve o dökümlü kesimler İnsana gün boyu hem rahat hem de şık hissettiriyor.
Ve işte size kilit bir ipucu. Renk paleti her şeydir. Bakın, pastel, bej ve taş tonları gibi doğru renkleri seçtiğinizde en basit kombin bile ne kadar zarif bir hale gelebiliyor. Unutmayın, uyumlu tonlar her zaman düşünülmüş bir stilin imzasıdır.
Şimdi gelelim aynı temel parçaların profesyonel bir ortam için nasıl kolayca uyarlanabileceğine. Günlük rahatlıktan çıkıp ofis zarafetine doğru bir geçiş yapıyoruz. Bakalım nasıl olacak? Şu değişimin gücünü görüyor musunuz? Aynı keten takım ama sadece iki basit dokunuşla, ayakkabı ve kemerle bambaşka bir kimliğe bürünüyor. Spor ayakkabılar çıkıyor, yerine şık bir topuklu ve zarif bir kemer geliyor. İşte bu kadar. Kombinin havası anında çok daha profesyonel bir hale geldi bile.
Ofis stilinde bir kurtarıcıya ihtiyacınız varsa cevap her zaman kaliteli, doğal kumaşlı bir blazer cekettir. Her kombini anında daha ciddi, daha profesyonel bir seviyeye taşıyor. Yanına bir de inci küpe veya sade bir kolye eklersiniz, zarafeti mühürlemiş olursunuz. Unutmayın, o küçük detaylar her şeyi değiştirir.
Ve geldik son görünüme. Şimdi de o en sade kıyafeti özel bir akşam veya davet için nasıl hazırlayabileceğimizi göreceğiz. Bütün sır, inanın bana, aksesuarlarda gizli.
Gündüz giydiğiniz o sade elbiseyi bir gece yıldızına dönüştürmek. İşte adımları bu kadar basit. Buradaki sihirli değnek ne diye sorarsanız tabii ki doğru aksesuarlar. Şöyle iddialı, ışıltılı bir küpe, parlak dokulu bir şal, işte bu dikkat çekici parçalar tüm görünümü anında değiştirme gücüne sahip.
Şimdiye kadar hep nasıl sorusuna odaklandık, şimdi ise neden sorusuna geçiyoruz. Yani bu stil yaklaşımının arkasındaki daha derin değeri anlamanın tam zamanı.
Bu maddeler aslında işin bütün özünü anlatıyor. Kombin yapmak demek sadece para tasarrufu yapmak değil. Aynı zamanda gezegenimize karşı daha sorumlu olmak, yaratıcılığımızı konuşturmak ve stilimizi kimliğimizin anlamlı bir parçası haline getirmek demek. Ve işte aklımızda kalması gereken en önemli ders. Değişmesi gereken gardırobumuz değil, ona olan bakış açımız. Asıl mesele, sahip olduklarımıza her gün yeni bir gözle bakabilme cesaretini gösterebilmek. Peki, şimdi soru şu. Dolabınızdaki o potansiyeli keşfetmeye hazır mısınız? Unutmayın, gardırobunuz sizin anlatmanızı bekleyen hikayelerle dolu. Onları artık gün yüzüne çıkarma zamanı gelmedi mi?